Lan?
Lan ne yapıyorsun? Adam vurdun mu?
Ben bir tane vurdum oyunun başına, sonra herkesi kaldırmaya koştum.
Takım oyuncusu ya.
Kim? Manga var mı?
Yatmaya mı geldin ya?
Ya vuruldum.
Medik almamışsın bu sefer.
Gelsin ben de yukarı ikinci kep.
Ne vardı içinde?
La radyo gidiyor radyo.
<laughs> Hadi ya.
Lan ne yapıyoruz? Gelin savaşın amına.
Flörtleşmeyin lan.
Yardım edin.
<laughs> Neredesin? Araç geliyor. Tara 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 bunu tara. Vur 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 vur.
Bana geçiyordun değil mi?
Sen delerdin onu, niye delemedin? Var mı görüyor musun?
Patlattım onu.
Sen motora vurdun işte, yandı motor.
Güzel comeback
Sağ altta ne yazıyor ya, okuyamadım.
İyisin.
Top medik Ekin.
Top medik ya.
Bence şurada bir yerde dur ya. Biraz ileride sağda bir yerde dur, wipe yemeyelim. Bizimkiler biraz iyi.
Ya in.
Fırat Baba.
Fırat Baba bizi keten.
Nereye getirdin?
Ananı s**. La bomba sekti. Harold kaç. Kaç ilerle, ananı sikeyim, öleceğiz. Önde önde. Lan Gunner öldü mü?
Savaş başlasın amına.
Yarın kimya sınavım var.
Ne okuyorsun lan sen?
Halkla ilişkiler.
Baş ver sınavı, ne yapacaksın ama?
3 tarafında falan bir tane araç var.
Manga var mı desinler sonra sana.
Manga var mı?
Ananı avradı. Oo.
Mermi bitti.
Allah'ım yardım et.
Vurdun mu adamı?
Yo. Ananı herhalde vurmam gerekiyormuş.
Abla E'ye bas. Heh.
Dur lan dur lan, beni de bekle. Kim kullanıyor?
Abla.
Aa, hapları var lan, hapları basmaya gidelim arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Karşıdakine çıkalım mı?
Hangisi? Ha oraya gidelim gel.
Ananı sikim atlama. Hayır ya.
Bizi kaldırsanıza.
Kanka dikkat et, helikopter sıkıyor ya.
Yalan söylüyor ya, çatıdan düştük.
Heli sıktı heli.
Lavuğa bak ya.
Durma koş, durma koş.
Bak sana emir veriyor ha.
Kim lan?
Detonos.
Ne diyor?
Durma koş durma koş diyor sana.
Sen nasıl duyuyorsun oğlum? Ha sen yanımdasın.
Lan bırakır mıyım lan seni?
Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani. Ama yaşasaydık daha iyi olurdu.
Dur bir dur.
Şşş.
Şurada dur. Önümde dur.
Gel.
Burada dur.
<laughs>
Dibinde dur. Dibinde dur.
Üf, alt manzara da ne güzelmiş. <laughs> Şu araç bizim mi lan?
Mark verir misiniz?
Map'e bak.
Değil.
Charlie.
Bakma.
Veriyorum.
Bakma. Allah senin belanı ver.
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim genç.
İkinci kepe doğru geçeceğiz ya. İkinci kepte bir şey olmaz. Ne kadar hızlı varsak o kadar iyi.
Ne bakıyorsun lan?
<laughs> Sen bana neye bakıyorsun?
Nereye bakıyorsun? Kafanı kaldır kafanı.
<laughs>
Nereye bakıyorsun? Lan. Lan. <laughs> Dışarı bak dışarı. Bak uçak. Helikopter var.
Aa çok iyi.
<laughs>